Geldi mi? Ha, iyi. 9 Kasım 2020 Kuşadası Kofana Avı. Yakup abi bir şeyler çekiyor çekiyor ama ne çektiğini bilmiyorum. Balık diyor.
Balık toplanıyor bak ha.
Bilmiyorum.
Ufak balık toplanıyor.
Nerede balık avı ya?
Bak ileride ileride bak.
Vallahi görmedim. Ya da istersen videoyu sen al. Sen güzel şey yapıyorsun. Onu anlatma yapıyorsun. Elini sıkmadın ya ama. Ha, bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Gördün mü balığı? Bak sana bir bak. Sana bu güzel.
Yakup bir balık aldı. Yaklaşık 200-250 metreden.
Kepçe var değil mi?
Kepçemiz yok. Alırız kenardan. Evet, Mehmet balığı almaya hazırlanıyor.
Zarganayı da saldım.
Evet, Mehmet'in çırağı balık tuttu.
Yakup Usta.
Mehmet öğrettiklerinden artık Yakup'u da usta yaptı.
Evet.
Evet, Yakup Usta 2 kilonun üzeri galiba.
Sefer yok ya. Gidiyor yavaş yavaş alıp götürüyor götürüyor. Nerede şey
Çok uzakta olduğu için muhtemelen.
Balık açıkta olduğu için henüz görüntü alamadık.
Yani iki sefer kurtardı ya. Gördün ya.
Zıplama falan da yok.
Var var. Valla biliyorum.
Sefer ama yok.
Evet.
Ya çok var ya. Bir adam korkuyor mu?
Yok.
Bildiğin gibi. Aynen bildiğin gibi abi.
Evet, Mehmet Usta yine taktiklerini veriyor çırağına.
Evet.
Balık atmasın ya. Bana bir yol ver.
Geç bakalım. Yakup Usta yol istedi. Yer değiştirecek. Rahat çekmek için balığı. Evet, henüz balık görüntüyü vermedi ama çok açıktan aldı balık. Biz de şöyle yer değiştirelim.
Ya arka git odası çekse iyi olur. Bir dakika bakalım.
Geç geç geç. Yok, geç. Evet, balık şimdi görüntüyü verdi.
Ya nereye geliyor kurban olayım sana. Yok yok.
Gel yavaş yavaş düşmeden gel ama.
Evet, görüntüyü en iyi görüntüyü alabilmek için.
Gel abi yavaş yavaş.
Evet. Mehmet yine aşağı istersen. Ya da gel kamerayı al. Balığı alalım. Al kamerayı.
Evet. Nerede balık? Kendi gösterdi mi? Güzelmiş ya Yakup abi. Balığımız kendini gösterdi. Baya güzel bir balık. Evet. Olmazsa diğer tarafa da götürebilirsin. Git git, yerine durma, balığı takip et. Sen bu hatayı yapma. Ha. Düşeceğim, dur. Güzel. Dalgayla birlikte getir. Ha, dalgayla birlikte. Durdur orada. Evet, Vedat balığı ellerinden kepçeliyor ve aldı. İyi. Güzel balık. Yaklaşık 1.802 kilo civarı balığı. Yakup Usta'yı tebrik ediyorum. Güzel bir çekim yaptırdı bize.
Oğlum bu nasıl misina lan?
Bırak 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 bırak.
Getir abi. 2'ye yakın abi. Koy yere. Vedat Reis balığımızı ellerinden kepçeledi. Aa. Çok uzaktan vurdu demek ki. Kendini göstermedi. Evet. Herkese iyi seyirler. Lütfen beğendi yapalım videolarımızı.